What the hell are you doing in our room?
Ne oluyor lan? My room, my room.
It's our room. Evren Bey give it to us.
Who?
Evren Bey.
Evren Bey, Şule! Şule! Neredesiniz lan? Şule! Kimin odanın üstünü boşaltıyorsunuz be? He?
Merhaba.
Merhaba canım.
Kelebeğe bakmıştım ben.
He, işi vardı, çıkmıştı.
Yo, burada dediler.
Öyle mi? Odasındadır o zaman. Çık bak. Küs müyüz?
Neden?
Bilmem.
Yo. Küs değiliz.
Peki. Kızım bak. Çocuk dediğin ana baba gerçekte ne yaşar bilmez. Öyle fikir yürütecek bir iki bir şey öğreniver, onu gerçek zanneder. Çocukların analarıyla babalarıyla ilgili düşündükleri şeyler genelde yanlış olur.
Ben bir şey bilmek istemiyorum.
Gençken insanı zincire vuracaksın, büyüyünce çözeceksin. Şule!
Abi şimdi değil ya.
Ya utanmıyor musun sen?
Ne istiyorsun benden?
Aslı ile Ateş'i yalnız bırakmışsın.
Haydar bizi sokmaz artık oraya.
Ya sen ne bencil bir insanmışsın. Sensiz olmuyor mu orası?
Sen bana kızmaya doymadın mı ya? Özür diliyorum, olmuyor. Sevgilin suçsuz yere üzerime saldırıyor, olmuyor. Daha ne gelsin benim başıma ya? Vurgun muyum? O zaman mı yumuşayacağım?
Saçma sapan konuşma. Ateşleri yalnız bırakmaya hakkımız yok.
Onlar macera istiyorlarsa buyursunlar. Bu iş bitti kızım.
Ne bitti ya? E o kadar emek verdik. Bak.
Bu ne?
Tırnaklarının içi boya oldu kazımaktan. Vaz mı geçeceğiz?
O varilleri oraya taşırlarken...
Bak kelebek, bana bir daha varil dersen var ya.
Tamam demeyeceğim ama...
Aması yok, kalk gidiyoruz.
Nereye?
Başladığımız işi bitirmeye. Bekliyorum dışarıda.
Ben de öyle aşkın ızdırabını.
Şşş. Şşş. Sizin işiniz yok muydu bu gece? Belediye.
Gidiyorum işte.
Utanmıyorsun değil mi? Kız geliyor seni alıyor falan.
Ya gidiyorum tamam.
Yürü. Çıkınca Süha Reis'in oraya gelin.
Tamam.
Bir iş yapacaksınız.